Selamünaleyküm. İşlerinden bir netice alamayıp hayal kırıklığına uğrayan kişi bu ismi şerifi zikretmeye devam ederse Allahu Teala'nın izniyle bütün işlerinde hayırlı sonuçlar almaya muvaffak olur. Evet sevgili dostlar, ismimizi ekranda görüyorsunuz. Ya Karibul Müteali fevka küllü şeyin uluvu ya Karib şeklinde zikredilmesi gerekmekte. Bu zikrimizin kaynağına bakacak olursak Erbaini İdrisiye isimli birçoğunuzun bildiği bir eser içerisinde yer alan 40 adet esmadan bir tanesi. Türkçe manasında görüyorsunuz. Ey azametinin üstünlüğü her şeyin fevkinde olup yücelik ve yakınlık sahibi olan zat manasına gelmekte. Evet, zikrimizi arkadaşlar belli bir sayıda değil, sayısız zikrediyoruz. Ama nedir? Bir devam şartı var. Bu devam şartı da günlük arkadaşlar. Hocam ille de bir sayı verir misin diyenler için hani minimum 360, 400, 450 civarına tekabül edecek şekilde bir zaman diliminde zikredecek olursanız daha iyi olur arkadaşlar. Faziletimiz neymiş? Bütün işlerinde hayırlı sonuçlar alırsın denilmekte. Evet sevgili dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da amin yazarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizimle kalın.